Yine döveyim mi?
Ya yine mi bu map ya?
He? Yine ikiniz de döveyim mi? He?
Ben ahtapot istemiyorum.
Emirhan. He? Döveyim mi seni? Bak takkemi uçurdun şimdi bak. Bak döveyim mi seni? Hı?
Ben kaçıyorum dur. Hakkı abi sal beni Hakkı abi, gidiyordum ne güzel ya.
Hı? Hı?
<laughs> Ya oğlum tokat vurma ya.
Hı? Atayım mı ikiniz de aşağı lan? Ahtapot geldi.
Şunu bir tutsam var ya.
Allah kaç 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 kaç.
Ya klişe.
Ama bak ha. İkinizi de döverim ha.
<laughs>
Delirtmeyin lan beni. İkinizi de bayılttım. Emirhan düş lan. Bak ikisi de bana oynuyor. İkisi de bana oynuyor yine bak. Bırakın lan beni. Emirhan seni dördüncüye beşinciye falan bayılttım.
Evet.
Abo ahtapot geldi. Aha!
Aa,
Aha!
Beni aldı.
sonunda be. İşte bu. İşte bu.
Ya
İşte bu. Ye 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 ye.
Şimdi artık ölsem de gam yemem.
adamlar nasıl seviniyor ya beni aldığı için.
Lan beni yakalayacak şimdi.
Bak nasıl seviniyorlar ya beni aldığı için.
Yeah! İşte bu.
İşte bu. İşte bu. Melih gitti. <laughs>
E dövsenize birbirinizi hadi.
Tamam tamam. Başladık hadi.
Oyunda o kadar çok iyiyim ki adamlar bak hani beni beni gittim diye seviniyorlar ya.
Lan seni al şunu, al şunu. No! Seni sıkıştım oraya.
Hadi.
Aha.
Seni alsın, seni alsın, seni alsın.
Hadi.
Lütfen seni alsın, lütfen. Beni alacak, beni alacak, beni alacak. Kaç, kaç.
Hadi!
Ah be, işte bu.
Gel lan buraya. Vakumuna yapışsana. Bak.
Ben yapıştım. Allah'ım. Tutulduk sonunda.
Seni bu boynu bırak. Lan herif boynu bırak. Al şunu. Ahtapot al şunu.
İkiniz daha sana gülerim ha.
No!
<coughs>
Ay senin. Lan beni değil, beni değil, beni değil, beni değil.
Ve hadi be. Aa! Al onu, al onu, al onu.
Ananı. Ha ölmemişim lan.
Biz çıkamıyoruz mu buradan ya?
La gerizekalı demirsiz yerden çıksanıza.
Çıkmıyor kanka. Ben neyse çıkardım seni. <laughs> Mal gibi seni çıkardım.
<laughs> Aha.
<laughs> Ve kendim atladım yine gidip.
Ama Hakkı abi aldı.
Lan hayır.
<laughs> O da
Hayır. Bırak. Bırak.
Aldı mı?
Bırak.
İşte bu da.
Bırak.
Kazandım.
Ulan, ulan ne kadar ballı adamsın ya.
Kelaynak.
Ne kadar ballı adamsın ya. Ama şimdi yine dönüş yapacağım yani, siz hiç merak etmeyin, yine yine dönüş yapacağım.
Güzel geldi güzel.
Sesini. Oğlum yine aynı map'ler geliyor.
Gel bakayım.
Niye bu böyle?
Vallahi hiç bilmiyorum. Ama sen gel buraya Hakkı.
Bak sen hakkı deme, belanı sikerim senin lan.
Hakkı gel bak. Bak Hakkı sen
Amına kodum.
kes lan.
Adamı küfür ettirme.
Kes lan sesini. Kes oğlum, oyundayız lan. Burada abim abi yok lan. Burada tek abi benim lan.
Ben bug'a girdim. Beni bir çeksenize ya.
Ha tüküreceğim ya.
Oğlum ben bug'a girdim.
Adam olacaksınız lan. Ben de öldüm.
Ulan ben ben ölmedim ki.
Ne ölmedim? Ben kazandım. <coughs> Adam olacaksınız.
Bende bir bug vardı o zaman da ben çıkmıştım zaten. Demek ki aşağı atmışsınız. Haydi. Nerede bu? Burada. Nasıl olsa geleceğim yani.
Bu karakterler niye ayyaş gibi gülüyor?
<laughs>
<laughs>
Niye iş gibi. İmran bak çekil birader.
Bak şimdi.
Bak.
İkiniz de ben, bana oynuyorsunuz. Hani ayıp ya.
Sana ayıp lan.
Vallahi ayıp. Aşağı düştüm, gerizekalı atamadı beni aşağı. Bak şöyle atacaksın. Gitmedi şerefsiz. Bırak beni.
Gel, gel nereye götürelim Hakkı abi, ne yapalım bunu?
Şu merdivene götür, merdivene gel gel.
Ne?
<laughs> Merdivene götür.
Niye?
Seni, seni götürelim
Merdivenden aşağı düşme ihtimali çok
Oğlum bana ne oldu lan?
lan merdivene.
Lan bana ne oldu lan lan?
<laughs>
Ya ama
Lan yine kendisi gitti. Bak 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 takkem. Bayıldım lan. Bak sen benim takkemi düşürdün ha. Sen benim takkemi mi düşürdün lan? Ha, davar.
Ah! Ah! Gel buraya. Gel buraya.
Düş lan aşağı. Düş lan aşağı.
Gel buraya.
Düş, düş lan aşağı.
düşmedi.
Gel gel gel. Gel kaçma gel. Gel lan. Gel lan gel kaçma. Korkak. Kaçmasana. Ne kodumu? Bak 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 gene bayıldım ya.
<laughs>
Baydı beni kaçıyor.
Oğlum bunlar hep taktik lan.
Ama bu sefer, sefer ben bayacağım seni. Bak yine bayıldım ya.
Bayıyorum bari bir şey yap amına.
Lan gel lan buraya. Ay senin ben.
Ama yeter artık ha. Yeter artık ha. Düş lan artık. Düş lan artık.
Aa!
Sen ye- ilk kez bayılıyorsun ya.
Lan.
<coughs> Benimki yarım saat. <coughs> Lan!
Hayır ya. Ben düşürdüm ilk ya.
<laughs> İki saat savaştık, birbirimizi yedik. Berabere bitti. Bak.
Bak ya yine mi bu bölüm?
<laughs> Yine geldik.
<clears throat>
Ya ben gene ayrıyım.
Yine mi geldik? Düş bakayım sen aşağıya. Düş bakayım. Kafam koptu lan.
Kimin kafası koptu lan? Bak şimdi göstereceğim ben sana kafa kopmayı. Lan gerizekalı. Lan lan. Gel lan buraya. Git lan buradan aşağı. Git lan.
Aa, düşüyorum.
Git.
Düşüyorum.
Git. İşte bu kadar.
Hayır.
İşte bu kadar.
Ne adi şerefsiz adamlarsınız ya.
Sus lan. Hadi. Aha geçtim. Yeah. İşte buradayım. Ben Kemal.
Hoş geldin abi.
Geldim. Ah! Ah! Çok sinirlendim. Gel buraya. Gel buraya. Ah! Emirhan bana bir yıldız borçlusun Emirhan.
<laughs> Adam tek yumruk attı. <laughs> Ulan.
Şuna bak, bir tane yıldızım yok lan.
Yani. Balonsun o yüzden. Aa bu ne lan?
Aha.
Gel buraya gel. Neredesin lan? Gel lan buraya. BlackNight Gaming. Aa! Lan.
Ay bak git.
O kadar saçma düştüm ki.
Lavuk nerede ya?
Yanındayım ya oğlum.
Sen değil, sen değil.
O düştü.
Düştüm oğlum ben.
Düştü mü o? Aa, o zaman seninle kapışıyoruz biz. Ha. Gel.
Birader
Hakkı abi de düştü.
Ama sen de
Orada
dur bir dakika
düştün.
kurtulamaz.
birader. Bir dakika birader. Bir dakika. Çıktım çıktım dur.
Kurtarayım gel gel. Kurtardım hadi. <laughs>
Dur. Allah razı olsun.
Ne demek?
Şimdi,
Bizde adil savaş var.
Adamlara bak ya. Adamlara bak ya.
şimdi fight. Hadi gel.
Hadi. Ah.
Hı.
Mevlana gibi dönmeseniz mi?
Aa. Aa. Lan be bırak. Ah. Oh. Buradan düze çıkayım bir. Birader bak. Bak bırak. Oğlum bak. Oğlum bırak. İşte bu kadar.
Oo çok güzel.
İşte bu kadar. Yürü git.
Ben seni kurtarmıştım. <laughs>
Orada kendim düştüm. Bunu ben attım sana.
Aa, Hakkı abi bir yıldız kazandı. Bravo.
Helal olsun.
Yeah, yeah, evet bu.
Tebrik ederim.
Onda birinci yıldız. Gel gel, arkadan geleceğim, dur.
Şimdi yani geri God modumuza. Aa, yeni mod. Yeni harita.
Şuradan sarı kafaya bir fight. Hayır hayır lan oğlum, daha baştan. Oğlum sen Hakkı direkt uçtu bak.
Beni attınız ay.
Kafaya. Oğlum ben niye bayılıyorum sürekli ya? Kalkarsan var ya senin ağzını burnunu. Kalk lan. Kalk lan. Kalk dedim, kalkacaksın, kalk.
Gel. <laughs> Gel buraya.
Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Ateş.
Bura, bura zaten betonmuş lan.
Gel.
Sen gel, ben niye geliyorum artist? Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel buraya gel gel.
Emirhan.
Gel.
Emirhan intikamını aldım Emirhan.
Ananı satayım. Aa! Lan nasıl Emirhan ne ara düştü?
Helal olsun. Emirhan intikamını aldım Emirhan.
Ben ilk başta attınız beni aşağı.
Ben bir koydum Emirhan'a, <laughs> düştü aşağıya. Daha durun. Daha yeni. Aa, trenli yer. Durun, daha yeni başlıyoruz. Bekleyin sen.
Ben kaçıyorum direkt.
Düş lan aşağı.
<laughs>
Ki hayır hayır hayır.
Düş lan.
Hayır bak ben düşersem sen de gelirsin.
Bırak lan beni. Bırak lan.
Siktir lan.
Ben düşersem sen de gelirsin.
İkiniz birden, ikiniz birden, ikiniz birden.
Aa!
İşte <laughs>
Hayır hayır ben gittim. Ulan o da gitti.
gittiniz.
Aa!
Lan ben de düştüm.
Lan.
Beraber kaldık.
Ne oldu lan?
<laughs> Beraber kaldık. Öndeki tren ayrıldı ya.
Ya ben kazandım bu oyunu resmen.
Hayır, öndeki tren ayrıldı ya. Bu tren arkada kaldığı için.
Öyle saçma şey mi var ya?
Aha.
Aha.
Box ringi.
Aha Smackdown gel. Bak Emirhan bak.
Oy.
O bir
Geldin
Bak.
koydun harbi.
geldin kendin kaşındın ha.
<laughs> Gelişine bir koydun.
Benim sürekli takkem uçuyor bak. Benim bu sabrımı taşırmaya başladı artık. Oy.
Buna da bir tane koysam şu keline, şu keline bir tane.
<laughs> Öldüm galiba.
Lan hadi lan.
Aha bak. Adam inşaatçı baretiyle gelmiş. İşten çıkmış gelmiş buraya. Sen utanmıyor musun lan emekçiye vurmaya? Hı? Utanmıyor musun yaşlılara?
İşçi emekçi.
Utanmıyor musun yaşlılara vurmaya?
Lan benim sakalım var, o benden genç. Geri zekalı salak. Gel buraya.
Adamın da bıyığı var.
Lan ya bir tane koysam şu sarıya.
Ha, o senin kılık kıyafetin ne öyle? Bunu nasıl, onu nasıl atacağız birbirimizi dışarıya?
Bak böyle.
Böyle mi atacağız?
Ben zıplaya zıplaya işte. Ben zıplayacağım, siz bana bir koyacağınız, ben şut çeker gibi.
Hakkı abi git. Sen burada kalmayı hak
Bak abi gitti bu arada, o nasıl düştü
Lan nasıl
etmiyorsun.
oraya?
gittim lan ben?
<laughs>
Hı hı. Sen utanmıyor musun
Oğlum bildiğin eridim lan.
Gerizekalı mısın ya?
lan yorgun argın buraya gelmeye? He, evde çocukların bekliyor lan. Gitme seni.
Sen niye burada sakalından utan dede?
<laughs>
Sen bak bak bak. Bak.
Oo çok iyi.
Oğlum sadrazam pezevenk.
Allah Allah ya. Delirtmeyin dedeyi ya.
<laughs>
Tam sadrazam ya.
Sadrazam Power. <coughs> Yeni map, yeni mapler gelmeye başladı ha.
Oo, yeni harita. Evet yavaş yavaş.
Gel bakayım sen buraya. Sen sen zaten ne diyordun?
Sayın evlatlarım. Kavga etmeyelim.
Ne yapalım ne yapalım? Hı? Gel lan buraya.
Senin zamanlama ayarını.
<laughs> Emirhan'a bak.
Utanmıyor musun sen buraya gelip çoluğun çocuğunun rızkını yemeye?
Sen, sen hayırdır ya.
Utanmıyor musun? Gel buraya gel. Eşşoğlu eşek.
Hocam ben dönme dolaptayım.
Eşşoğlu eşek. Hı?
Lan bir git lan buradan git.
<laughs> Ben attım aşağıya adamı. Emre sen neredesin lan?
<laughs> Hadi ben dönme dolapta tur attım bir tane.
Tamam gel gel.
Aa durdu lan.
Dövüşeceğiz ya.
Oğlum kaldım yukarıda, inemiyorum şu an.
<laughs>
Atla aşağıya.
Muhtemelen öleceğim. Ölmedi tamam.
Ha takke uçtu.
Ya bak. Takkem yine uçtu bak. Ayıp ya.
Gel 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 gel.
Ayıp. <laughs> Sen gel. Yürü yürü. Hadi hadi yallah. Hadi yallah.
Ya.
Öldü mü Emirhan?
Emirhan çok kötü oynuyorum bu arada bu oyunu.
Neyse çok basıyorum galiba ya.
Emirhan çok kötü oynuyorum bu oyunu.
Biliyorum. <laughs>
Hakkı abi hadi. İn aşağıya artık. Sen de gel böyle. Sen de gel gel. Gel kaçma gel. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Gel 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 güzelim. Oğlum kaçmasana artık ya.
Bak puş. Aladı lan.
Kaçma artık.
Lan!
Bak. İlla. Bak ama bak. Bu taktikler bana bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz. Ben niye tutamıyorum kimseyi?
Ya bıçak ya. Benim adam tam geri zekalı ya. Ama yattı yere kalkmıyor, yüzünü falan örttü ya salak.
Ben tutamıyorum ya, ondan şanslısın.
Ben de vuramıyorum oğlum. Sana oğlum. Ya. Ya bıçak ya.
Üş, bayıldın mı lan?
Bayılmadın herhalde. Lan vur şuna bir be. Vur.
Düşsene aşağı. Bırak beni artık.
Ay ebeğin senin. Benim adam tam salak ya. İçine girdi.
Ben seni tutamıyorum ya. Bırak amına.
Gel lan buraya.
Ananı satayım, hayır.
<laughs> Ay, çok, çok güzel düşürdüm yalnız.
Ya tam salacak yeri buldum ya.
Niye ölmedin hala? Heh.
Geri zekalı niye kazanıyor ya?
<laughs> Siz salak olduğunuz için olabilir mi?
Kes lan sesini.
Sağ ol ya, çok sağ ol. <clears throat>
Ha, şimdi Emirhan var mısın? Şu şu dallamaya düşürelim.
Hayır. <laughs> Ben hiçbir şey yokum bu saatten sonra.
Yok musun?
Artık ne varsa varsa yoksa siz. Ben gene kendim düştüm ya.
<laughs> Çık lan. Çık lan buradan. Emirhan'ı çok güzel attım yalnız aşağıya.
Sen atmadın, ben kendim atladım.
Kolumuzu nasıl indireceğiz lan?
Shift'e bas <laughs> o shift'e basılı tutarsan kalkıyor.
Ha, niye çocuk gülme sesleri çıkıyor peki?
<laughs> La oğlum adamın gülüyor.
Karakter.
Şu salağa vur şu salağa.
Siktir lan. Git lan. Git.
Aa!
Gel hadi gel. Gel hadi gel, bekliyorum hadi.
Sen gel oğlum, ben niye geliyorum?
Ama illa döveyim ya. İlla döveyim istiyorsun değil mi? Bak tak. Bak taktim.
<laughs> Lan oğlum.
Taktim.
Oğlum benim adam niye vuruyor?
Taktim önemli.
Sinir oldum şu adama ya. Hangi tuşlara basıyorsun lan?
Sana ne? Sana ne?
Oğlum söylesene adam akıllı.
<coughs> Sana ne? Sana ne lan? Hı?
Gireyim ya. Hadi.
Aa! Ulan bal göte kazandın amına koyayım.
İşte bu kadar. Ya yürü git. Taktik de oğlum o. Yatarak taktik kullandım ben, evet.
Ya bırak Allah. Ya bırak.
Beceriksizim demiyorsun da.
Ya bırak.
Tabii.
Sen beceriksizsin.
Hayır sen beceriksizsin. Takken hep uçuyor.
Takkemin uçmasıyla ne alakası?
Emirhan ben arkadan, sen önden.
Emirhan bak.
Ben öleceğim şimdi zaten.
Lan oğlum beni de bayılttı ya hayvan herif.
Emirhan'ın kazandığı savaş yok.
Yürü lan. Ka- aldığımız şeyler var ya.
Emirhan sen boşluğa çok basıyorsun. Hayır. Galiba bak.
Emirhan gel şunu yolla aşağı. Ah, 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 ah.
Sen de git.
Lan bırakın beni. Bayıldım, hayır.
Ama
Hayır.
bu gidiyor Hakkı abi.
Hayır.
La ben de gidiyorum.
Gitsin gitsin.
He, gidiyor mu? La bak yine bayıldım.
<laughs>
Hakkı abi kurtarsana beni.
Lan gidiyor lan gidiyor.
Aa çıktım. Emirhan çık çık. Emirhan gel.
Tamam tamam dur.
Ay ebesini ya.
Niye? <laughs> Gel gel çıkalım beraber.
Hayır.
Ha.
Tamam bu lavuk ölsün ya.
Elleme elleme gel gel. Şu köşede dövüşelim gel.
Geliyor mu?
Ben ölmem kardeş.
Görüşürüz. Oğlum bu ölecek mi? Çok merak ettim ya.
Ben ölmem.
Ya ben düştüm gene ya.
Ya bırakın beni artık ya. Allah'ın belaları. Emirhan ben gidersem sen de gidersin.
<laughs>
Beraber gidiyoruz. Ve ben senden önce öldüm bu arada.
Emirhan
Aferin sana salak, gel dedik sana. Ben kazandım.
ben de gittim galiba. Ya.
Yeah! Evet. Yeah. üç oldum lan. Ananı satayım.
Bu ne lan, yeni mi?
Buna kodum seni. Lan. Lan siktir git. Aaaa! İt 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 yapma.
<laughs> Arkadaşlar ikinci videonun da kazananı benim. Ya arkadaşlar gelmek isteyenler yorumlara yazsın. Siz bu videoyu izleyene kadar biz Discord sunucumuzu açmış oluruz herhalde. Arkadaşlar gelmek isteyenler bana ulaşsın. Bu arkadaşlarla sarmamaya başladı yani. İkidir kazanıyorum.
Ya kes sesini ya.
Ne zorladık, ne zorladık, ne zorladıkları var.
Kes sesini.
Ne de hani zevk alıyorum.
Kes sesini.
Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı.